Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'da. Evet kıymetli kardeşlerim, Allah'a hamdolsun yeni bir siyer dersiyle karşı karşıyayız. Allah izin verirse bu hafta da Peygamber Aleyhisselam'ın siyerinden, siretinden devam edeceğiz inşallah. Rabbim hakkıyla bu Peygamber Efendimizin hayatını hayatımız bilmeli ve buna göre bir hayat yaşamayı Rabbim bize nasip eylesin inşallah. Çünkü Peygamber Aleyhisselam'ın hayatı bütün insanlığın hayatıdır. Yani sadece müstakil Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ait bir hayatın dışında hepimiz için bir model olan, hatta son model olarak Resulullah Aleyhisselam varlığını sürdürüyor. İnşallah kıymetli gençler, bugün Allah nasip ederse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Geçen dersimizde hatırlayacağınız üzere Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'yi devletleştirme ve bir İslam toplumunu inşa etme sürecinde birkaç tane adımdan bahsetmiştik. Bu adımların en önemlisi birincisi mescitti. Yani bir anlamda gelir gelmez Medine'ye bir mescit inşa etmiş, aslında bir mescidin, namazın ne kadar kıymetli, ne kadar önemli olduğunu anlatmıştı. Bununla birlikte bir muakkarat gerçekleştirmiş, yani bir kardeşlik hukuku gerçekleştirmişti. Ensar ve muhacirden 45 ensardan 45 muhacirden bir anlamda 90 tane kişiyi kardeş kılmışlardı ve birbirlerine miras geçecek derecede dahi kıymetli kardeşlerim böyle bir kıymet biliniliyordu. Tabi Resulullah Aleyhisselam'ın özellikle ilk yapmış olduğu adımlarla beraber mescit de bittikten sonra mescidin yanına iki tane hücre yapıyor. Bu iki hücre, yani iki tane odacık Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu Mescid-i Nebevi'nin hemen yanında iki tane hücre, yani hanımlarının kaldığı, işte Sevde annemizin, Ayşe annemizin, diğer annelerimizin inşallah kalacağı hücreler inşa edilecekti.
Arada bir perde vardı. Yani dışarıdan içeri girilecek şekilde bir perde vardı. Birbirini perdeyle aralıyordu. Yine hurma dallarından, yine çamurdan, yine samandan yapma suretiyle Resulullah Aleyhisselam'ın arkadaşlar o evleri inşa ediliyordu. Tabi belki elinizi kaldırdığınızda eliniz tavana, ayağını uzatsanız ayağınız karşı duvara değecek derecede bir küçüklüğü vardı. Ama o evde huzur, o evde insanlık inşa edilecekti. O evde tabiri caizse bir anlamda bir nesil inşa edilecek. Çünkü evler menzil konumuna gelecekti. İşte Resulullah Aleyhisselam'ın ilk atmış olduğu adımlar çok kıymetli, çok önemli. Bunu geçen dersimizde zikretmiştik. Bu haftaki derslerimizde ise Peygamber Aleyhisselam Medine'ye gittikten sonra Cenab-ı Allah'ın ilk farz kılmış olduğu emirlerden bahsedeceğim. İlk farz kılmış olduğu emirlerden en önemlisi kıymetli kardeşlerim Ramazan orucunun farz kılınması. Yani Ramazan'ın farz kılınmasını Cenab-ı Allah biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra gerçekleştirdi. Yani Müslümanların kalbinde iman kök saldıktan sonra namaza alışma söz konusu olduktan sonra arkadaşlar, yani onlara iyice bağlanıldıktan sonra Cenab-ı Allah peyderpey bir anlamda tedrici bir şekilde emirlerini indiriyordu. Mekke'de iman inşa edilmişti. O imanla beraber gelecek her bir emir tabiri caizse onların dünyasında çok kıymetli, çok önemli. Hemen o emirlere oruç mu azı dişiyle yapışıyorlar, namaz mı azı dişiyle yapışıyorlar, cihat mı azı dişiyle yapışıyordu. İşte bunlardan biri ise oruçtu arkadaşlar. Rabbimiz orucu farz kılmıştı. Bakara suresi 183. ayet-i kerimede Rabbimiz ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun buyurarak oruç sizden öncekilere ey iman edenler farz kılındığı gibi bir anlamda size de farz kılındı. Umulur ki takvalı olursunuz, umulur ki korunursunuz dedi Cenab-ı Allah. Tabi bununla birlikte fıtır sadakası olsun, malların da zekatı verilmesi bu noktada emredildi arkadaşlar. Yine bu ibadetler ve emir yasaklar peyderpey inmeye devam etti. Bunlardan yine en önemlilerden bir tanesi cihadın farz kılınması. Biliyorsunuz Mekke'de bir cihat hareketi ancak tebliğ boyutuyla, davet boyutuyla gerçekleşiyordu. Lakin özellikle Peygamber Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde Cenab-ı Allah onlara o mazlum olan tabiri caizse bir noktada var olan Müslümanlara artık sizinle savaşanlara karşı siz de savaşın emri gelme suretiyle bir anlamda arkadaşlar cihatı farz kılınıyor. Müstekbir ve kibirlenenler, Müslümanlara işkence edenlere karşı Cenab-ı Allah Müslümanları galip kılmak, onları da zelil etmek istiyordu. Ayet-i kerimede bununla alakalı bakın şöyle buyuruyor. Diyor ki eğer Allah'ın insanların bir kısmını diğerleriyle savması olmasaydı yeryüzünde bir fesat çıkardı. Ancak Allah bütün alemlere karşı lütuf sahibidir buyurmaktadır.
Yani kim yükselmişse kıymetli kardeşlerim mutlaka Cenab-ı Allah onu alçaltır. Yani tek güç Cenab-ı Allah'tır. Tek güç Cenab-ı Allah'tır. Bu kim olursa olsun. Yani Cenab-ı Allah bazen arkadaşlar günleri insanlar arasında deveran ettirir. Bir dönem Emevilere verdi. Daha sonra ondan sonra gelen arkadaşlar Abbasilere verdi. Sonra Selçuklulara verdi. Osmanlılara verdi. Daha sonra Bizanslara verdi. Farklı arkadaşlar Sasani ve benzeri devletlerin yükseliş dönemi oldu. İnşallah Rabbim tekrardan o izzetli günlere bizi döndürsün. Tekrardan o Peygamber Aleyhisselam'ın Cenab-ı Allah'ın bize ikram olarak indirmiş olduğu o İslam devletini yeryüzünde hakim kılmayı nasip eylesin diyelim. Tabi inşallah bir gün Müslümanların da bu noktada arkadaşlar bu mücadeleyi verme suretiyle bu adımları da atılacağına inanıyoruz. Ama şunu bilelim ki kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Mekke'de Müslümanlara özellikle zulmeden kafirlere karşı müminlere artık kendilerine işkence eden, kendilerine zulmeden kafirlere karşı, müşriklere karşı bir cihat hareketi gerçekleştirmesini aslında Müslümanların eliyle o kafirleri Cenab-ı Allah helak etmek istiyordu. O Müslümanların eliyle kafirleri helak etmek istiyordu ki bunu Bedir'de gösterdi. Birçok savaşta arkadaşlar bunu ne yaptı? Cenab-ı Allah gösterdi. Hac suresi 39. ayet-i kerimede bu emri veya bu izni şöyle aktardı. Dedi ki Rabbimiz kendilerine savaş açılan kimselere, kafirlere karşı koymak için izin verildi. Yani bu noktada artık savaşabilirsiniz. Çünkü onlar zulmü uğradılar. Şüphesiz Allah onları zafere ulaştırmaya kadirdir buyuruyor Hac suresi 39'da. İlk etapta hatırlayın Peygamber aleyhisselam ve sahabe Şibe Ebi Talip mahallesinde işkenceye maruz kılınıyordu. Birçok cezai müeyyideler, birçok tabiri caizse ambargolara maruz kalınmasına, işkencelere maruz kalınmasına rağmen Rabbimiz sabredin diyordu ve bu noktada davetinize devam edin diyordu. 3 yıl Şibe Ebi Talip mahallesinde ambargoya maruz kalmasına rağmen bir cihat hareketi yoktu. Onunla alakalı Rabbimiz ne diyordu? Onlara karşı elinizle, kalbinizle ve bir anlamda dillerinizle cihad etme suretiyle bunu gerçekleştiriyordu. Hatta bir ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurdu kıymetli kardeşlerim. Öyleyse inkarcılara boyun eğme ve onlara karşı Kur'an'la büyük bir cihad et. Kur'an'la büyük bir cihad et. Kur'an'la arkadaşlar davet yapmak, Kur'an'la anlatma suretiyle cihat da bir anlamda cihadın bir parçasıdır. Zaten cihadın amacı mesajın karşı tarafa iletilmesi, o iletirken arada engellerin kaldırılmasının adıdır aslında. Bu noktada da önemli, kıymetli bir şeyden bahsediyoruz kıymetli kardeşlerim. Yine bu dönemde meydana gelen gelişmelerden bir tanesi de kıblenin özellikle Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a dönmesiydi, çevrilmesiydi.
Biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanına göre ilk yeryüzünde kurulan arkadaşlar Mescid Kabe'dir. Yeryüzünde kurulan Mescid Kabe'dir. Daha sonra Mescid-i Aksa'dır, Kudüs'tür. Bu da aralarında 40 yıl vardır. Tabi dolayısıyla Beni İsrail'de gönderilen peygamberlerin kıblesi de Kudüs'tü. Peygamber Efendimiz ve ashabı Medine'ye hicret ettikten özellikle kıymetli kardeşlerim ne yapıyordu? Bir anlamda 18 ay, bir rivayete göre 16 ay boyunca Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılıyorlardı. Rabbimiz gayri matlu olan bir vahiy ile Cebrail ile onlara kıble edilmesi gereken yerin Kudüs olduğunu ilk etapta söylemiş. Peygamber Aleyhisselam ve sahabe Kudüs'e doğru namaz kılıyordu. Ama Resulullah Aleyhisselam'ın kalbinde Mescid-i Haram'a, Kabe'ye dönmek geçiyordu. Gözlerini semaya dikercesine Rabbimizden bir anlamda oraya dönmek istediğini ifade ediyordu. Tabi Mescid-i Aksa'nın kutsiyeti, Mescid-i Aksa'nın değerini bilmekle birlikte. İşte bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir öğlen namazını kılarken safın içerisinde ön tarafta imamlık yaparken iki rekat kıldıktan sonra üçüncü rekata kalktığında Cebrail Aleyhisselam geliyor. O özellikle arkadaşlar Bakara suresindeki 144. ayet-i kerimeyi indirme suretiyle nerede olursanız olun yüzünüzü Mescid-i Haram'a çevirin ayeti inince Peygamber Aleyhisselam geri dönüyor. Safı yara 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 diğer tarafa geçiyor. Sahabe de dönme suretiyle, yani itaat etme suretiyle iki rekatı Mescid-i Aksa'ya, iki rekatı da Mescid-i Haram'a doğru namaz kılma suretiyle gerçekleştiriyordu. Tabi namaz tamamlandıktan sonra Resulullah Aleyhisselam'ın bu müjdeyi orada var olan sahabeye söyleyip insanlara bunu yaymasını istiyordu. Sahabeler farklı farklı bölgelere gitme suretiyle arkadaşlar namaz kılmakta olan insanlara müjde olsun, yüzümüzü artık Kabe'ye dönüyoruz deme suretiyle o sahabenin emrini duyan insanlar da itaat ediyordu ve bir anlamda o tarafa doğru namaz kılıyordu. İşte aslında sahabeyi tek bir cümle ile anlat dediğiniz takdirde kıymetli kardeşlerim benim söyleyeceğim tek bir şey var. Sahabe denildiği takdirde karşısına yazacağınız ilk ifade teslimiyettir. Hazreti Ebu Bekir gibi. Hani kendisine Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir gecede Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a gittiği hadisesi ulaştığında o bunu söylüyorsa doğru söylemiştir diyerek aklına danışmadan, fikir yürütmeden bunu peygamber mi söyledi hemen itaat ediyordu. O yüzden sahabenin teslimiyeti, sahabenin itaati çok önemli. Bugün Peygamber Aleyhisselam'dan bir hadis geldiğinde, Buhari'de, Müslim'de sahih bir hadis aktardığımızda kafalarına göre almama, şu zayıftır, şu şişmandır deme suretiyle tabiri caizse hiç ehil olmadığı halde hadis kritiği yaparak ben bunu Kur'an'a arz ediyorum deme suretiyle et ve tırnağı birbirinden ayırarak aslında ihanet etmektedirler. Peygamber Aleyhisselam bunların geleceğinden bahsediyor.
Zamanında onlar hakkında şöyle buyuruyordu. Oturmuş olduğu koltukta göbeğini bırakmış. Biz Kur'an'da ne bulursak onu alırız. Sünnete bakmayız diyen kesimi sakın ha sakın görmeyeyim diyor. Unutmayın diyor, benim helal kılmam Allah'ın helal kılması gibidir diye Peygamber aleyhisselam onların geleceğini haber veriyordu kıymetli kardeşlerim. İşte bu şekilde bizler bu teslimiyeti cennete taşıyan, yani bizi cennete taşıyacak ve cennete götürecek bir burak gibi olacak en önemli adımlardan bir tanesi arkadaşlar teslimiyet olacaktır. Bu teslimiyeti gösterme suretiyle Peygamber Aleyhisselam'dan gelen hadislere sahabe-i kiram gibi itaat etmeli, teslim olmalıyız ki Cenab-ı Allah da şahit olsun ve kıyamet gününde de Peygamber Aleyhisselam'ın elinden o zemzem suyunu içebilelim kıymetli kardeşlerim. Rabbim hakkıyla saymış olduğum bu ibadetlere, gerek namaz olsun, gerek mescide gitme olsun, gerek oruç olsun, gerek cihad olsun, gerek Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a olan dönüşüyle beraber hem Mescid-i Aksa'nın kıymetini bilip o kafirlerin, şu an Yahudilerin işgal etmiş olduğu, gasp etmiş olduğu o yerleri tekrardan özgürlüğüne kavuşturma anlamında kıymet bilme suretiyle, gerek Kabe'yi de kıymetini bilme suretiyle kıymetli kardeşlerim mücadele verelim, dua edelim. Tekrardan oralar izzetli günlerine dönsün ve Rabbim de oranın bir anlamda Müslümanların eline geçinceye kadar da bizim canımızı almasın inşallah. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfurke ve etûbü ileyk ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.